Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde görevli itfaiye personeli Ahmet Ünlü ve eşi Melike Ünlü için mesai arkadaşları unutulmaz bir cinsiyet belirleme partisi düzenledi. İtfaiye araçları mavi ve pembe balonlarla süslendi, sirenler çaldı. İtfaiye hortumundan çıkan suyun rengiyle bebeğin cinsiyeti açıklandı ve o heyecanlı an geldi. Hortumdan çıkan mavi su ve aynı anda yakılan meşalelerle çiftin bir erkek çocuk sahibi olacağı duyuruldu. Eğlenceli anlara sahne olan sürpriz kutlama hem çiftin ailesi hem de mesai arkadaşları için unutulmaz bir hatıra oldu.
Oğlum, oğlum, benim güzel oğlum, yavrum, yavrum, benim canım yavrum. Ellerinin ayası, gözlerinin karası, saçlarının havası benim güzel oğlum. Ninnilerle uyusun, uyusun da büyüsün, tıpış tıpış yürüsün benim güzel oğlum.